Kıskanç bir kız.
Ondan
Yağnur neden böyle düşünüyorsun?
Yani öyle alıp veremediği bir şey yoktur.
Neden öyle yapıyor o zaman?
Ben Seda Hanım bilmiyorum yani şimdi kişiliğini, karakterini çok iyi tanımıyorum. Ben dışarıki yaşantımda Ayten gibi birini görsem bu kadar benim üzerime yüklenilse, bu kadar durup durup ta iki üç haftanın tabaklarını bile açsa, e, benim de üç çeyreğim, onun bir çeyreği olsa beni kıskanıyor derim. Ben bundan da kişiliğini, şimdi biz burada kişiliğe, karaktere çok bize yakışmaz.
Sen benim önceki şeylerimi...
Söylemek istemiyorum ama ya bana gıcık oluyor, ya beni sevmiyor, ya hoşlanmıyor, çok başarılı kendine rakip görüyor.
Soralım. Soralım öyle mi?
Seda Hanım kendisi buraya gelir gelmez benim annem seni çok iyi izledi. Sen hiç yemek yapamıyormuşsun. Ben seni çok iyi
Evet öyle.
E
izledim. Sen hiç
E
doğru.
yemek yapamıyormuşsun.
doğru.
Paravan koydular yavrum buraya,
Ben ama iki, iki
Kız ne dedi?
koymadınız mı?
hafta önce
Benden gördün
Bak ben
Bekle bir saniye Nilgün, Nilgün
öğrendin dedi.
Nilgün Hanımcığım hatırlatayım sana.
konuşsun.
Daha bugün ha pardon
Teyze de teyze kızıyor.
ben sevmiyorum ha.
pardon. Nurten e, şey Nurgün teyzeciğim bundan senin Nilgün teyzeciğim senin gelinin bugün bak bugün oldu.
Nilgün.
Ne dedi biliyor musun? Ben de bundan sonra paravan koyacağım dedi.
Evet. Çünkü siz benim yapamadığımı iddia edip benden görüyor yapıyor diyorsunuz.
Tamam. Tamam mı?
Ben bunu hazmedemiyorum Seda Hanım.
İyi yapıyor.
Ne
İyi yapar.
Ha bana
münasebet?
Ay, Aysun hayır, Aysun koydu o paravanı.
koyulduğu zaman okey.
Sen koymadın ki.
Tamam.
Yağnur sen bunu köftelerini hiç görmedin
Ne münasebet?
Aysun koydu.
herhalde, yaptığı
Sen
Madem böyle bir iddianız var.
köfteleri.
Bir dakika durun. Dur bir Nilgün anlatsın.
Aysun koymadı mı paravanı?
Tamam.
Sen koymadın.
Senin gelinin de koyacağım diyor.
E, tamam koysun.
Gelinin.
Aysun koyduğu gibi Yağnur da koyabilir.
Ama ben Aysun bakıyor diye değil.
O farklı. Bir dakika.
Ne diye koyacağım?
Ee, sen ben izledim.
<laughs> Aysun'a bakıyorum.
Bak kaç defa Seda Hanım böyle gidiyor masaya. Bilmiyorum yalan mı başka şey mi?
Kim? Ayten için mi diyorsun?
Ayten geliyor bakıyor böyle masaya.
Bunlar konuşuldu zaten, görüldü.
Evet.
Ben onları izledim. Aynen. Ama ben çok yorumlarınızı izlemedim.
Senin gelinin de bugün Aysun'un eline baktı. Köftesini su aldı. Onu da hatırlatayım.
Ya ben, ya
Ya kendi başta aldı köftesini.
Peki tamam tamam hep birazdan konuşmayalım. Yağnur ile kızlar arasında fırtınalar kopuyor gördüğünüz gibi. En çok çeyreği alarak kızlara ders vermeye çalışan Yağnur bakın bu sefer neyi gündeme getirmiş.
sizin ikinizin fanları bile artık abla ben senin fanın olayım diyorlar. Ben siz yarıştığınızda evet olabilir.
Şaşırmamız mı lazım?
Evet olabilir.
Biz yokken
Sevilen gelinler olabilirsiniz. Ama ben geldikten sonra Aysun'un ve e, Ayten'in fanları bile Yağnur abla senin fanın olmak istiyoruz diye bana yazıyorlar.
Burada herkese aynı şey yapılıyor. Tek sana değil.
Evet, ona katılıyorum.
Aysun'un da fanları bana dedi abla sana açayım.
Kendini çok önemli görüyor, çok.
Bunu önemli görüyor, ona gülüyorum.
Ben burada aynayım. Siz nasıl konuşuyorsanız ben de size o şekilde cevap
Ha. Ha.
Keşke aynı olabilsen, keşke.
veriyorum. Aynen aynayım.
Sosyal medyada Aysun'un fanları, sizin hı hı. fanlarınız, Ayten'inkinlerde inanır mısın? Sürekli bana yazdılar. Sürekli çok güzel yorumlar yaptılar.
Ana dedim bunlar Aysun'un fanları.
Evet.
Nurten'in fanları, Ayten'in fanları, Nilgün teyzeciğim işte beni paylaş, çok güzel gidiyorsunuz ekranda
E ne var
Ya onlar bize,
diye.
bunda?
ya
Ama ben yani
Ne var
onlar bize de
sen ne var bunda
bunda yani?
yapıyorlar.
diyorsun ya.
Yapıyorlar hepimize.
Hani Türkiye Aysun'u hanım gelin diye biliyor,
Bize de yaptılar. Aynen.
Evet.
saygılı gelin diye.
Öyle.
Bize de o kadar güzel yorumlar geliyor ve de çıkartırım ben bu yorumları bakın.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Neye dayanarak böyle söyledin?
Seda Hanım benim zaten yüzü geçkin fanım var. Fanlar çok güzel. Hepimizi motive, motive ediyor. Arkadaşlarımı da o şekilde. Ee, onların da çok fanları vardır. Olabilir. Başarılı gelinler. Ben bu yarışmaya katıldıktan sonra yani bu en son geldiğimde Seda Hanım bakıyorum. Aa, Aysun'un çileği, Aysun'un öylesi. İşte e, Ayten'in kalbi, Ayten'in e, ismini söylemiş, Elif'i falan.
Evet.
İnanın onlarca fan bana yazıyor. Diyor ki Yağnur abla biz seni çok beğeniyoruz. Sen daha başarılısın. Senin fanın olmak istiyoruz. Yani kayınvalideme de güzel güzel yorumlar söylüyorlarmış. Bana da onu ben inanın hiç kalp atıyorum o kadar. Cevap bile yazmıyorum çünkü bana bunlar sonrasında başka başka şeyler gelir diye temkinliyim, yaşadım.
Hı. Hı.
Yani e, sevilen gelinler olabilirler ama ben de yarışmadıkları için. Ben, ben buraya geldikten sonra yani hepimizin seveninin ayrı olduğunu düşünüyorum. Yani ben burada en hanım gelinim, ben en iyi gelinim diye kimse bence çıkışmasın.
Ama orada iddialı bir laf, laf ettin. Aysun ne diyorsun? Sevilen gelinler olabilirler ama ben gelene kadar dedim.
Aynen öyle.
Yani ne alakası var? Ben geldiğim...
Bir meydan okuma oldu burada şu an. Bir meydan okuma.
Seda Hanım, ben geldiğim hafta Yağnur en düşük puanı aldı.
Tek tek.
Yani ona ne demeli?
Canım, puanla onunla değil, gönül bağı diye bir şey
Bir de şöyle bir şey...
Sen yoksun
Bir dakika Yağnur, sen söz, sözün bitti.
var, bilmem bilir misin?
Aysun konuşsun.
Şimdi Yağnur sen şunu mu demek istiyorsun? Bak bunun altını çiz ki yanlış bir anlaşılma olmasın. Senle biz burada yarışırken benim fanlarım artık beni sevmekten vazgeçip Yağnur abla sen daha başarılısın deyip sana mı kayıyorlar? Yoksa ben yokken mi seni sevdiler ve sana mesaj atmaya başladılar?
Vallahi bana,
Çünkü benim fanlarım gerçekten her gün bak sabah ayrı, gece ayrı, günaydınlar, iyi geceler ablalar sürekli paylaşım yapıyorlar.
bize de yapıyorlar.
E, muhakkak ki canım fanlar nedir?
Aynen.
Motive ediyor dedin ya en başta sen. Yani o kadar tutkulu fanlarım var ki benim. Hani beni bırakıp da işte biz artık Yağnur ablayı tuttuk diye bir şey yok.
Onlar bırakmazlar zaten. Onlar bırakmazlar zaten ama
Bunu bence bir
Üst üste
demek ki
düzelt.
konuşmayın Yağmurcuğum, bekle tatlım.
Bence öncelikle bunu bir düzelt. Onun haricinde de yani e, bu senin burada yarışmanla biz daha mı az seviliyoruz şu an onu anlayamadım. Neye göre?
Ben ben gelene kadar dedi, meydan okudu sana ve Ayten'e. Dedi ki e, buradaki gelinler çok seviliyor olabilir ama ben gelene kadar dedi. Ayten.
Seda Hanım, ben gelip burada anlatmıyorum ama Yağnurcuğum bilmediğim bir şey var. Seninle ilgili bana bir sürü mesaj geldi. Ne diyorlar biliyor musun tatlım? Bu gösteriş meraklısı Yağnur geldi. Sinirlerimizi iyice hoplatıyor Ayten abla. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Bunları konuşmuyoruz ki.
Çıldırıyoruz burada.
Konuştuk zaten.
Yıllardır onun gösterişlerini izliyoruz. Ayten abla.
Konuşmuyoruz zaten. Konuştuk zaten Ayten'cim. Bak bunu sormuyor sana Seda Hanım. Eğer sen anlamıyorsan ben sana söyleyeyim. Bunlar da konuşuluyor zaten. Bunu da söyleyebilirsiniz. Ben diyorum ki evet çok seven fanlarınız olabilir. Onlar da ben onun seceresini tutamam.
Aşkım sevenin de var, sevmeyenin de.
Ama birçok birçok sizin isminizi geçiren fan birçok beş, altı, yedi sayısını da bilmiyorum Seda Hanım. Ben seni artık daha başarılı buluyorum Yağnur abla. Senin fanın olmak istiyorum. Hatta sana da hesap açayım. Senin adına da açayım istersen bunu kapatayım diye yazanlar oldu.
Aşkım bir şey söyleyeceğim.
Cevap bile vermiyorum. Ben bunlara takılmıyorum.
on iki on üç yaşındaki çocuklara ihtiyacın varsa
Ayten, Ayten bir dakika bekle bitirsin. Güme gidiyor söylediklerin, bitirsin.
Çünkü benim yüzü aşkım, fanım, sevenim var çok şükür Allah'ıma. Ama sizlerden de bu zamana kadar ben yokken yarışmışsınız. Gelen fanlar da ben artık seni başarılı buluyorum Yağnur abla deyip yazdı.
Fan kavgası. Fan kavgası, fan.
ben bir şey söyleyeceğim.
Evet Ayten.
Aşkım benim bak sana söylüyorum. on iki on üç yaşındaki çocuklara ihtiyacın varsa ben bizim mahallenin çocuklarını da toplayıp sana yeterince fan olurlar.
Yo hayatım öyle niye sen küçümsüyorsun?
Onların hepsi bebekler. Aşkım onunla, çoluk çocuk onunla
Çoğu çoluk çocuk, doğru, katılıyorum.
Yani e, ben övünmüyorum ki.
övünme. Övünme. Bana yetişkin elli yaşında, otuz yaşında hanımlar yazıyorlar.
Onlar da yazıyorlar hayatım.
O gösteriş meraklısı Yağnur görmek istemiyoruz diyerekten.
Onlar da yazıyorlar. Bak sen benim sayfama gir. Benimki hepsi herkese açık yorumlar. Tamam senin gibi gizli değil.
Evet. Benimki de öyle.
Gir altına yüzlerce yoruma bak. Binlerce yoruma bak. Bak neler yazıyorlar. Senin için benim için.
Ben bakıyorum,
Peki neyi ispatlamaya
Bir dakika durun, bir
görüyorum.
çalışıyorsun?
dakika. Ayten yorumların gizli mi?
Evet Seda Hanım.
Sayfası gizli.
Sayfam gizli olduğu için.
E belki öyle istiyordur.
Olabilir. Beni ilgilendirmez Seda Hanım da karalama politikasına girmesinler.
Seda Hanım, ben iddia ediyorum. Ben kayınvalideyim.
Beni takip ediyordu, takipten çıktı.
Gelinleri, hani gelinler burada böyle fanlarla falan iddialaşıyorlar ya. Ben kayınvalideyim, iddia ediyorum. Yağnur'dan daha çok yorum atıyor, yorum alıyorum resim attığım zaman. Haydi hodri meydan.
Günün bomba itirafı var. Kimden? E tabii ki Yüksel Hanım burada olur da bomba bir itiraf gelmez mi? Yükselcimden bomba bir itiraf gelmiş. Bakalım gelini Gönül. Eyvah eyvah. Kayınvalidesinin bu itirafını duyunca ne söyleyecek? Önce izleyelim. Ah gönülüm ah.
Yüksel Hanım, e, burada yarıştık beraber.
Efendim.
O zaman diyordunuz hani krediyi ödüyorum ben çocukların diye. Yine devam mı o ödeme?
Evet evler. Yok artık.
Neden?
Çok kırdı burada beni.
E burada.
Çok kırdı beni. Daha artık ödem yardımcı olmayacağım. Biz eşimle karar verdik.
Buradan İstanbul'dan da gidiyoruz. Biz Kırklareli'nde e, koyun çiftliği aldık.
Gönül biliyor mu bunu?
Gönül öğrenecek şimdi. Daha bunu yeni konuştuk eşimle.
Oo, kıyamet kopacak o zaman.
Çok güzel bir ticaret, çok güzel.
Yeni duyacak, burada duyacak.
Ama olsun. Senin torunun var, çoluk çocuğun var. O koyunlara yatırım bence yanlış.
Ben onun etinden, sütünden, e, etin şeyinden, yününden, her şeyinden yararlanacağım onu ben.
Yok, bence yanlış yapıyorsun.
Yok, yok.
Sen torunlarını düşünmen lazım.
Ama şimdi ne olacak o gelin?
Ama ben
Yani
Nasıl ödeyecek?
torunlarım için ödesin.
Yarı yolda bırakıyorsun.
Ama ama Nurten Hanım benim evime de karışıyor.
Biliyorum, izledim.
Aldığım eve de karışıyor.
ama neden karışabilir? Genç bunlar.
Karışıyor. Ne demek yani?
Fikirleri güzeldir.
Yok.
Bazen uyumak lazım biz de kayınvalideler olarak.
Çok uydum. Çok uydum Nilgün Hanım, yeter.
Bu koyun işinde para var mı? Böyle güzel bir kazancı var mı?
Var o. Var, olmaz olur mu?
Ya ben evet
Benim mi kökenim, dedemler, dayım. Hep böyle bu koyunculuk, tabii hayvancılık kökenimizde var bu.
hayvancılıkla Ayten'in Azerbaycan'da bir arazisi var.
Hı.
Satsam da sen oradan böyle bir çiftlik kursam.
Tamam.
Ben de istiyorum üretim yapayım.
Neriman gaza gelme. Ayten o arazi.